Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine şehir dışından bir misafirimiz var. Değişim için bize geldi. Öncelikle biz böyle bir sohbet edelim, ne istediğini anlayalım diye. Harika saçları var, bayıldım. Makarna saç diyorum ben bunlara. Çok güzel arkadaşlar. Bu saçları ben düz fönlemeye bile kıyamıyorum yani, öyle söyleyeyim. Şöyle önce saçımızın önceki halini göstereyim. E, diplerimiz gayet koyu. Yani e, dört beş bazında, dört bazında gibi bayağı koyu bir renk. Uçlarımızda biraz böyle sıcak sarı e, ombre ya da paket tarzı bir şeyler var. Şimdi ne istediğini sorduk. Müşterimiz bize fotoğrafı açabilir misiniz? Şimdi müşteriyi analiz etmeyi söyleyeceğim. Her zaman fotoğraf isterim arkadaşlar ama bugün e, o bana sorunca fotoğrafımız bu. Dedi ki bu renk güzel olur mu bana dedi. O renk güzel olur ama dedim ki sıcak bir renk. Kataloğu getirdim. Katalogda dedim o gösterdiğiniz renk yani e, şunların şunların açılımları gibi. Hatta diğer kataloğumu gösterdim. E, biraz böyle dore, biraz e, hafif böyle bakır tonları. Ama o dedi ki aa ben bunları çok beğeniyorum dedi. Bakın bunlar çok sıcak e, bakırlık içeren, bunlar da küllük içeren renkler. Şimdi e, onun için müşteriyi öncelikle çok iyi analiz edin. Ne istediğini tam anlayın. Çünkü fotoğrafta o başka bir şey görür, siz başka bir şey görürsünüz. E, tabii ki biz ona göre bir yol belirleyeceğiz. Şimdi e, misafirimizin saçını çok böyle gördüğünüz gibi e, siyahın altı, yani üç olmasa da dört numara. Öncelikle saçımızı güzel bir açma yapacağız. Zemini biraz açacağız. E, çok sarı gibi değil de zemini açacağız ki buraya istediğimiz güzel küllü kumralı verebilelim. Ondan sonra her zaman yaptığımız gibi beyazımız da çok fazla. Aslında çok genç görünen bir arkadaşımız, kendi böyle gayet fit. Ama saçlar tamamen olayı değiştiriyor. Onu zorlamayacak. Bu zemin bu kadar koyu olmasın ki beyazı çıktığında e, çok göze batmasın. Paketlerimiz dibe yakın olsun ki e, bu beyaz çıktığında sanki bu bunun uzantısıymış gibi. Tabii bu saç koyu biraz daha önce yapılanı. Daha açık olduğunda bu bunun uzantısıymış gibi kamufle etsin. Yani bir çeşit hile yapacağız. Şimdi işlemimize başlıyoruz. Arkadaşlar zorlu mücadelemize yine başladık. Zorlu bir saç olacak. Ee, H'la çalışıyoruz. Kaç volüm? otuz mu?
otuz.
otuz volümlü açıcımızı hazırlıyoruz. İşlemimize başlıyoruz. Yani bu size kalmış. Açıcınız çok zorlayıcıdır, şeydir. Düşersiniz, çıkarsınız e, volümü. Artık e, profesyonelseniz ona siz karar vereceksiniz.
Burada bir topuz böyle sapsarı.
Şimdi arkadaşlar saçımızı fönledik. Gördüğünüz gibi çok koyu bir renk ama önleri öyle değil. Bakın simsiyah. Ee, bir de neden fönledik? Kıvırcıkta ayrıştırmayı tam yapamayabiliriz. Saç zarar görebilir. Şimdi buraya bakıyoruz. Ombre çok eskiden yapılmış. Buraya bakıyoruz yeni yapılmış gibi. Hatta burada bir kopma olduğunu gösterdi e, müşterimiz bize. Bakın burada bayağı gideri var bir ombre. Burada bir şey yok ucunda. Şimdi e, açıcımızı sürmeye başladık.
Belli noktalarda da daha önceki sarıları ayrıştıracağız. Onlara zarar gelmesin diye onları koruyarak gideceğiz. Zaten buraları da çok açmayacağız. Çünkü kumral yapacağımız için kumrala müsait bir zemin haline getireceğiz. Şimdi saçımızı açmaya başladık ama Tuana dedi ki ben farklı bir şey düşünmüştüm dedi. Ters ombre tarzı düşündüm. Saçı dedi temiz açıp dedi. Ee, ondan sonra boş paket alıp boyayacağım.
Dibine derinlik verip.
Dibine derinlik verip bakalım e, ne yapacağız. Biz de böyle konuşa konuşa gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar saçımızı bu kadar açtık. Ters ombre mi yapsam dedi ya Tuana. Sonra e, bu aralara hafif açıcı sürdüğünde e,
Aslında balyaj gibi paketlendiği için mümkün değildi çok ayırmak. Uğraştıracaktı bizi.
şimdi daha riski olacak o daha önce açılan saçlar.
Aynen.
O yüzden hiç riske etmek istemiyoruz. Yine biz bildiğimiz yöntemle dibini boyayıp paketi alıp arasını boyayacağız. O şekilde devam edeceğiz. Saçımızı bu kadar açmamız yeterli. Çünkü zaten çok e, araları çok e, açık bir renk yapmayacağımız için yeterli. Evet arkadaşlar, saçımızı bu kadar açtık. Yıkanmış halini de göstereyim. E, buradaki saçları ayrıştırmak çok zor olduğu için e, Tuana önce dedi ki ters ombre mi yapsak dedi. Böyle hep biz çalışırken de fikir alışverişi yapıyoruz. Sonra baktı ki o saçları ayrıştırmak tel tel çok zor olacak. Böyle yapalım, biz yine bildiğimiz yöntemle en azından buradaki saçları riske etmeyelim dedi. Şimdi bir de şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Müşterimizin ilk gösterdiği fotoğraftaki renk buydu. Yani bayağı sıcak bir tondu. Bunu yapmak daha kolay olacaktı bizim için. Ama e, katalogda farklı bir şey gösterdi. Dediğim gibi hani çok beyazlarda bu bakır ya da şey tonları güzel oluyor beyaz tenlerde. Ama buğdaysanız makyajsız vesaire kullanmanız çok zor arkadaşlar. E, boyalarımı gösteriyorum size arkadaşlar. Şimdi e, Elgon'un vegan bir boyadır Elgon bu arada. yedi ve yedi birini kullanıyorum ama yedi biri daha fazla koyuyorum. Çünkü biraz daha küllü olsun istiyorum. Siz saçı daha sıcak görmek istiyorsunuz, eşit koyabilirsiniz ya da sadece yedi ile hazırlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin ne çıkarmak istediğinizle alakalı arkadaşlar. Ben yedi biri daha fazla koydum. üçte biri kadar yedi sıfır, yedi sıfır diyorum, yedi koydum. E, bu arada yedi sıfırı da var. Sıfırların e, özelliği beyaz örtme özelliği vardır. Bazı kataloglarda çift sıfırlıdır bunlar. Kullandığınız kataloğa göre boyanızı okumayı öğrendiğinizde her şeyi kolaylıkla yaparsınız. Ben şimdi boyalarımı karıştırdım. Arkadaşlar yine saçımızı fönlüyorum. Yani işkenceli bir saç. Ee, şöyle göstereyim. Bu saçı dip boya sürüp paketlemek mi kolay? Hemen geçiyorum bu tarafa. Yoksa bu saçı dip boya sürüp paketlemek mi kolay? Eğer böyle kıvırcık saçlarda bunu yapmazsanız bakın arkadaşlar, bu boyayı sürerken buraya gelen şu aradaki kıllar, çöpler hepsi karışır. Bir karmaşa olur ve temiz bir saç çıkaramazsınız. Ama ne yaptık? Saçımızı fönlüyoruz. Şöyle göstereyim. Bu saçı istediğimiz gibi kontrol edebiliriz. Boyamızı istediğimiz kadar sürebiliriz. Paketimizi istediğimiz kadar atabiliriz. Üşenmiyoruz. Saçımızı fönleyip ikinci kez fönlüyoruz farkındaysanız. Fönleyip ondan sonra işleme devam ediyoruz.
Dip boyamı güzelce sürdüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Hemen şimdi paketli ombremizi yapacağız. Ee, her zamanki gibi paketledikten sonra da sıyırdığımız saçlarda bu geriye sıyrılan turuncu sarıları da dip boyamızla boyayacağız. Sohbet eşliğinde arkadaşlar, e, krepelerimizi atıp ombremizi yapmaya devam ediyoruz. Saçın her zaman söylediğim gibi koyu yerlerine biraz daha yoğun, açık ya da daha önceden sarı olan yerlerine çok az ya da gerekmiyorsa sürmüyoruz bile.
Delirtmeyin Tülay'ı.
Evet, Tuana hep bana bulaşıyor arkadaşlar, şikayet edeyim, delirtmeyin Tülay'ı diyor.
<laughs>
Biraz sarışını yoğun istediği için saçı çok fazla sıyırmıyor. Öyle görüyorum yani.
Evet, beyaz da yoğun olduğu için dibe yakın.
İşlemi ben yapmayınca arkadaşlar size çekebiliyorum bakın. Dehşet bir sıcak var. Sıcakla savaşıyoruz aynı zamanda. Evet, bir şey söylemek istiyor musun Tuana?
Evet, istiyorum. Kimisi diyor ya niye penslemiyorsun? Hem termal tutuyor hem de şuralar boşluk ya. Sıcakta hava kanalı dediğimiz ısının çıkmasını sağlıyor. Çıkmazsa çok çabuk ısınır paketler. Kontrol de edemezsiniz.
Kaç volümle hazırladın açıcıyı?
yirmi ile otuz ama otuz çok az.
yirmi ile otuz, yani yirmi ağırlıklı. Öyle söyleyeyim. Daha az önce açtığımız için.
Aynen öyle. Bir de boyaya yetişmesi için.
Boyanın da bir yarım saat bekleme süresi olduğu için volümü düşük kullandık. Evet, şimdi e, paketler bitti arkadaşlar. Diplerini boyamayı çekeyim ben size. Sonradan da böyle masaj yapa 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 iyice yediriyor. Paketin içinde kalanları ne yapıyorsun Tuana? Sorayım şimdi, soracaklar oradakiler.
Paketin içinde kalanı dediğim.
Yani mesela içinde biraz turuncu kaldı diyelim.
Hem geri gelirken bakacağım hem de yıkama setinde bakıyorsun.
Geri gelirken şöyle masajla. Ben biliyorum da arkadaşlar sizin için soruyorum. Şimdi saçlarımızı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Boyamızın süresi oldu ama açılımlara bakıyoruz. Daha doğrusu Tuana bakıyor, ben çekiyorum. Şimdi saçımızı yıkarken boyamız da zaten bunlar çok güzel bir renk alacak. Fakat yine de önemli olan şu uçlardaki daha önceki sarılar yıpranmasın diye onları da kontrol ediyoruz. Diplerin yine biraz temiz açılmasına dikkat ediyoruz. Birazdan saçımızı yıkayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim ustacığım tekrar cila hazırlıyor. Boyalarını belirledi, onu bekledim. Ee, boyamızı görelim. on seksen bir, on nokta bir ve soft violet. Ee, cilamızda on seksen bir, e, şöyle göstereyim. H'ın on seksen biri bir, e, yirmi gram kadar on seksen bir. Ee, onun bir yedi gram sekiz gram kadar, e, nerede? on nokta bir. H'ın yine on nokta biri küllü bir boyası. Ee, sonra bir üç dört gram beş gram kadar da soft violet. on volümde, e, cilamızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saçımızın finali şöyle göstereyim size. Ee, şimdi dışarıda da çekeceğiz. Ee, müşterimiz dedi ki vay ben neymişim dedi. Sarının bana bu kadar <laughs> yakışacağını hiç düşünmemiştim dedi. Ama gerçekten, e, doğru tonlar uygulandığında ya da, e, mesela çok makyaj yapmıyorsa bu dibe verdiğimiz derinlik vesaire aslında onu korktuğu, e, cansız görüntüden kurtarıyor. Hani bir sürü detay var aslında. Onu da müşterinin ten rengine göre vesaire hepsini hesaplayarak çalışıyoruz. E, müşterimizin böyle şeyi vardı, dip yoğun beyazları vardı. E, rengi şöyle göstereyim. Şu an yedi ile sekiz arası bir ton arkadaşlar. Bir tık koyu yapıyoruz yedi ile hazırladığımız için. E, çünkü altı açık olduğu için bir tık inecek ve bir sonraki boyasında aslında bir sonraki boyada da şeyi baz alacaklar, burayı baz alacaklar. yedi ve sekizin karışımı tonlarda dip boya yapılabilir. Şimdi, e, şehir dışından gelenlerde vesaire, hatta burada da olabilir. Ben soranlara, e, söylüyorum ne yapmak istiyorsa ya da evde boyamak istiyorsa yine fikir veriyorum. Gördüğünüz gibi dipten böyle, e, uca doğru yumuşayarak gelen bir saç. Çok zordu gerçekten, çok yoğun gürdü. Yani böyle bir saçı arkadaşlar bazen soruyorsunuz, beş altı saat zaman harcıyoruz. Hızlı gidersek saçlar parçalanır. Bir tık orta ayar gidiyoruz. Saç yorulmasın. Sürekli tekrar tekrar başına gidiyoruz. Sürekli tekrar tekrar kontrol ediyoruz. Gerçekten çok emek veriyoruz bu saçlara. Hani öyle hemen aldım boyadım olmuyor. Ee, güzel günlerde kullansın. Size de yine bir örnek model olsun diye çektik bunu da.